Kürecik NATO radar üssüne hayır inisiyatifi tarafından Kürecik'te bulunan radar üssünün kaldırılmasına yönelik eylem gerçekleştirildi. Her ayın ilk cuması Malatya'da bir araya gelen ve Kürecik'te bulunan radar üssünün kapatılması için eylem yapan Kürecik NATO radar üssüne hayır inisiyatifi üyeleri Malatya'da yine bir araya geldiler. İsrail ve A B D'ye tepkilerini dile getiren üyeler adına bir açıklama yapan Mavi Marmara Gazisi Mehmet Tunç şunları söyledi.
Bismillahirrahmanirrahim. Kıymetli basın mensupları ve çok değerli vatandaşlarımız. Hepinizi Yüce Allah'ın selamı ile selamlıyor. Cumanız mübarek olsun. Bilindiği üzere Siyonist İsrail Mescid-i Aksa'da namaz kılan Müslümanlara vahşice saldırmış ve Doğu Kudüs'ü işgal planı çerçevesinde Şeyh Cerrah Mahallesi'ndeki evleri gasp etmeye başlamıştı. Ayrıca bununla da yetinmeyip heykel örgüsü gibi Siyonist yapıları sahaya sürerek on Mayıs'ta Mescid-i Aksa'ya on binlerce Siyonistin baskın yapmasını organize etmişti.
Kahrolsun İsrail, kahrolsun Amerika, kahrolsun İsrail, kahrolsun Amerika, kahrolsun İsrail, kahrolsun Amerika.
Korsan İsrail'in tüm bu şov planları ve çerç vahşi girişimleri Kudüslü Müslümanların direnişiyle karşılaşmış ve Mescid-i Aksa'ya yönelik tehlikenin giderek artması üzerine Kassam Tugayları Siyonist rejime Aksa'ya yönelik saldırıları durdurması yönünde bir ultimatom vermişti. Fakat Gasıp İsrail bu ultimatonu göz ardı edip Mescid-i Aksa'ya ve Kudüslü Müslümanlara saldırmaya devam edince başta Kassam Tugayları ve Kudüs seriyeleri olmak üzere tüm direniş grupları füze, füze seçeneğini devreye sokmuşlardı. Yani Gazze ve Gazze'deki direniş grupları Mescid-i Aksa'yı korumak için bir anlamda kendilerini ve Gazze'yi feda edeceklerini gösterdiler.